Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, bol kazançlı aylar diliyorum. Yeni ayı anlatacağım efendim. Ee, yirmi Kasım'da e, Akrep Burcu'nda bir yeni ay. Şimdi bu yeni ayla birlikte yepyeni başlangıçlar, yepyeni başlangıçlar gündemde olacak. Ee, efendim Akrep Burcu'nda çok güçlü bir yeni ay bu. Ee, sezgiler çok güçlü olacak. Bakın dünya çapında ve bütün burçlar için söylüyorum. Daha sonra biliyorsunuz burçları anlatacağım. Peki efendim, şimdi burada bu süreç sadece başlamak için değil. Böyle her konuyu derinlemesine, hani derim ya hep Akrep Burcu böyle yer altında kalmış, geride kalmış, altta kalmış konuları böyle yukarıya çıkartır. Ee, yeni ayın destekçileri de kimler olacak? Merkür ve Venüs olacak değerli dostlarım. Ee, yine Merkür ve Venüs eşlik ettiği için de e, bir de Merkür e, retro pozisyonunda olduğu için e, geçmişte kalan konuları gündeme taşıyabilir. Bu yüzden varsa yaptığımız hatalar, sorunlar, e, efendim yaptığımız herhangi bir yanlış konuşma, bunu düzeltme, e, özür dileme, barışma sürecine gitme imkanımız var yirmisine kadar. yirmisinden sonra e, Merkür'ün e, bazı e, efendim olumsuz şeylerine e, takılabiliriz yani. Buna dikkat edelim. E, efendim finans konuları, e, duygusal konularla bağlantılı. Şöyle ki e, işte zengin bir eş, zengin varlıklı bir aile, bir zengin varlıklı bir aileye efendim e, gelin gitme, damat olma, e, böyle şeyler de gündemde kalabilir. Belki daha geçmişte yarım kalmıştı bazı şeyler. Şimdi değerli dostlarım tamamlamaya doğru gider ve de yeni ay olduğu için de efendim bugün kusurumuza bakmayın, e, evimizde birkaç gün tadilat var. E, onun için bazı böyle sesler duyulabilir. E, şimdiden özür diliyorum. Şimdi efendim eski sorunlara yeni çözümler. Çünkü bu yeni ay çözüm odaklı geliyor hayatımıza. E, Venüs var, aşk var, para var, e, efendim e, güzellikler var ama Merkür de o anda retro. Sakın bunu unutmayalım. Ee, bir de şimdi Merkür retrosu yayda başladı ama akrepte devam edecek. Bunu da unutmayın lütfen. Ee, şimdi bu akrepteki e, büyük enerji, akrepte büyük enerji vardır. Yoğun enerji vardır. Ee, bağlanma. Yani bir yerlere, bir şeylere, efendim bir kuruma, bir kişiye, bir e, eve, barka, bir eşyaya, e, karşı cinsten bir kişiye bağlanma e, durumu söz konusu olabilir. E, efendim şimdi e, Uranüs biliyorsunuz e, retrosunu yaptı ve Boğa burcunda artık istikrarlı bir şekilde durdu ama tekrar e, e, ikizlere geçecek. E, şimdi değerli dostlarım, e, tam da Akrebin karşıtında, karşıt burcunda bu Uranüs. Bu Uranüs, bu açı ekonomi, bankacılık, krediler, efendim verdiğiniz borçlar, alamadığınız borçlar, ödeyemediğiniz borçlar, finansal konular, ani beklenmedik kararlar. Çünkü Uranüs ne? E, e, şey değil mi? Sürprizler gezegeni. Sürprizler gezegeni olduğu için de bazı sürpriz gelişmeler. Şimdi efendim Uranüs'ün Boğa burcundaki yolculuğu iki bin on sekizde başlamıştı. E, bu karşıtlık e, o tarihten beri e, maddi güvence ve değerlere e, bazı olumsuz şeyler yaşanmış olabilir. E, değerli dostlarım, şöyle ki bazen iyi sürprizler, bazen olumsuz sürprizler ama belli başlı bir silkelenme olmuş olabilir. Bunu zaten e, efendim e, Uranüs Boğa burcunda videomda e, uzun uzun anlatmıştım sizlere. Şimdi biz gelelim bugüne, bu yeni ay e, değişim var. Bakın güzel dostlarım, değişim var. Değişimden korkmayın. Bütün dünyada değişim var. Değişimden korkmak, değişmemek, yani bulunduğu yerde durmak hiçbir şey du- durağan değildir. Diyor ki iki kere bir nehirden su iç, aynı suyu içemezsiniz. Çünkü akar. Hayat akar. Akar başlar, akar biter. E, e, değişir, değişir, her şey değişir. Geçenlerde çok güzel bir şey okudum. E, yani e, o kadar çok şey değişiyor ki gerçekten e, bazen yetişemiyoruz bile yaşımız icabı. Değerli dostlarım, gençliğinizin, e, güzel zamanların lütfen kıymetini bilin. Değişime e, karşı durmayın. Değişin. Değişin bakın, yani olumlu anlamda tabii ki değişin. Hani değişin de gidin vurun kırın demiyorum. Ee, şimdi e, korkmak yerine, korku yok zaten, onu defalarca söyledim. Ee, geçmişten gelen e, aksilik, e, efendim olumsuz konular, e, duygusal anlamda kendinizi olumsuz hissettiğiniz, kötü hissettiğiniz e, konular gündeme gel- gelir ve önünüze geldiği zaman da lütfen bazı çareler bulmaya gayret gösterin. Yani sorunları alt etmeye gayret gösterin. E, şimdi efendim Akrep Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde e, Perşembe günü yirmi Kasım'da e, finansal ve duygusal anlamda e, böyle önemli kararlar vermek durumunda kalabiliriz.
Şimdi tazminat, krediler, bankalar, bunları hep söyledim. Krizli geçebilir. Maddi konular, ekonomi kriz yaratabilir. Ama bunları e, efendim beceriyle atlatmak zorundayız. Dünya çapında olan bu ekonomik sorunlara e, lütfen kendimiz de e, efendim e, bu e, ekonomik zorluğa yardımcı olmak zorundayız. Nasıl? Bütçemizi ayarlayarak, çok dikkatli olarak, e, e, her şeyimizi hesaplı yaparak, bunlar çok önemli. E, şimdi yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, ticari faaliyetler, bu konular gündeme taşınabilir. E, şimdi yeni ayla başlayacağımız e, yeni konular ve işler, ama imza yok. Hemen hemen başlamak yok. Yeni ayın haber haberlerini veriyorum. Hani e, bu süreçte şimdi bir şey yapalım biz. Bir şöyle bir e, pazarlık yapalım. Ay sonuna kadar bekleyelim. Ay sonunda yeniye başlayalım. Yeniye başladığımız zaman e, bu yeni başladığımız konular son derece uzun vadeli ve çok da başarılı olur. Sakın bunu unutmayın. Benim güzel dostlarım. E, efendim şimdi diyeceksiniz ki e peki burçlar ne oldu Yasemin abla? İşte geldik sevgili koçlara. Koçlar efendim e, şöyle e, hani e, ideallerinizi, hani dedim ya değişin. İdeallerinizi artık başka yönden bakma. Siz en fazla değişen burç, burç insanı olacaksınız. Özel hayatınızla ilgili e, konular, e, eskiden gelen, efendim yer altında kalan, e, herkesten sakladığınız bazı durumlar e, efendim böyle bir aydınlığa çıkabilir bu hilalle birlikte. E, inşallah olumsuz bir şey yoktur. Canınızı sıkmayın. Şimdilerde e, yapacağınız yeni ilişkiler, yeni bağlantılar, e, inançlarınız, e, her şey sizin için çok ama çok daha hayırlı olacak. Geldik sevgili burçtaşlara. Şimdi bu yeni ay karşıt burcunuzda. Dünyayı güzelleştiriyorsunuz güzel insanlar. E, ayın konusu tamamen ilişkiler ve e, evlilik, ayrılık, e, efendim gelecek günlerdeki ayrılık, geçmişten gelen e, bir kişiyle tekrar bir bağlantı kurma. Bütün bunlar olabilir. E, eskiden hayatınızdaydı ama geri geldi. Niye geldi? Çünkü Merkür Retro'da. Dikkatli olun. Çok doğru kararlar verin. Ee, şimdi efendim e, bu e, acele vereceğiniz kararla e, bambaşka bir e, Ne diyeyim ben, girdap demeyeyim, bambaşka bir e, e, sorunlarla karşılaşma olanağı var. Böyle anlatayım. Yani hafif geçiştireyim. Ee, yaşayacağınız bir kriz olabilir bu birliktelik. Hani gitti, ayrıldım, tekrar geri geldi ya. Evet, buna lütfen dikkat edelim. E, dikkatli kararlar verelim. E, yeniden e, efendim sanki bir hayata bağlanma, kendinizle ilgili, ilişkilerinizle ilgili, ortaklarınızla ilgili bir e, yenilik, bir durum söz konusu. Benim canım, benim canım yavrum, e, Tuğba'm, Nur Tuğba. Şimdi geldik sevgili ikizlere, çalışma hayatı. Sağlık, sağlık, sağlığınızla ilgilenmeniz gereken bir süreç. Filizim, lütfen sağlıkla ilgili e, en ufak bir sorunda doktor muayenesi gibi gündemleriniz olabilir. Dikkatli olun. E, evlilik, ilişki ve ortaklık ve iş arkadaşlarınıza yansır bu e, sağlık sorunları. Varsa evcil hayvanlarınız, onlara da dikkat edin. Onlara da bir ışık geliyor. İşte e, efendim e, bobişler, kedişler, hepsi bunların gündem yapabilir. E, çalışma hayatınızda çok büyük bir değişiklik yaşanabilir. Ama çok büyük. Artık hikayenize göre belki istemediğiniz bir e, iştesiniz ve bunu değiştirmek istiyorsunuz veya uzun süreler e, çok fazla e, efendim e, dost görünen düşmanlarla uğraştınız. E, bunlar da e, artık ben değiştiriyorum. Ya bambaşka bir mesleğe gidiyorum ya bambaşka bir kuruma, bambaşka bir şirkete. Efendim geldik sevgili yengeçlere. Macera, çocuklar ve aşk evinize böyle ışık tutuyor. Şimdi ışık tutuyor ama bir kriz yaşa-, ya-, ya-, yaratabilir bu hilal. Kendinizi daha e, cesur hissedebilirsiniz. Bakın bu akrep sizin dost burcunuz sevgili Erkan. E, beklenmedik bir aşk hikayesine yelken açabilirsiniz. Belki de açtınız, derinleştirebilirsiniz. Büyük bir tutkuyla bağlanabilirsiniz. E, Efendim sanki e, bu kadar da fazla ileri gittim gibi bir durum söz konusu olabilir ve kendinizi frenlemek istersiniz. Dikkatli olun. Her zaman fazla e, ileri gitmeye, e, yani bir konuda, bir ilişkide, aşkta, meşkte, e, çocuklarla ilgili, e, maceralarla ilgili daha dikkatli, daha yavaş, daha ağırdan alarak efendim ilerlemekte fayda var. Geldik sevgili aslanlara. Aile içinde, aileyle ilgili yuva, oturduğumuz ev, e, aile e, kişileriyle, fertleriyle, e, yaşadığınız yerle ilgili bir kriz gündemde olabilir. E, tadilat, işte bizim gibi, e, efendim <laughs> tadilat, e, ev değiştirme, taşınma, alma, satma, e, yıkım döküm işleri, e, değişim var. Hani bu yeni aile birlikte herkes kendi çapında bir değişime giriyor. E, bu dönemde başlayacak olan işler çok uzun sürebilir. Bu yüzden hani bu iş nasıl olsa ben yıkarım dökerim beş günde biter dediğiniz şey bir ay sürebilir. E, başlayacağınız bir ilişki efendim şu kadar olur bu. Satacağınız bir ev işte nereden baksan altı ay içinde satılır dersiniz, satılmaz. Yani bazı konular uzayabilir. Miras konuları da, evle ilgili miras konuları da gündemde olur. Ee, şimdi çok fazla keyif aldığınız ve de istekli olduğunuz konulara e, bir müddet efendim şöyle bir frene basın, bir durun bakalım neler yaşanacak. Geldik sevgili Başaklara ve benim güzel kardeşim Suat ve de Gubar. Ee, yenilik var. Yenilik nasıl? Ee, geçmişte eksik kalmış bir eğitim tekrar gelebilir gündeme. Kardeşler gündemde, yakın akrabalar, konu, komşu, çok sizi şaşırtacak bir sırrı duyup şaşırabilirsiniz. Ee, şimdilerde efendim adımlarınıza dikkatli olmakta fayda var. Ee, neden dersem e, sanki e, hızlı atacağınız adımlar size ters dönebilir. Ama yine de dediğim gibi e, bir eyleme e, şu anda başlarsınız ama muvaffak olmayabilirsiniz. Çok ama çok dikkatli olun sevgili Başaklar. Efendim geldik sevgili terazilere ve de Özlemim Zeynep. Efendim maddi konular ihmal kaldırmayacak.
E, çok düzgün bir bütçe yapmanız gerekiyor. Mali girişimlerde son şeye ulaştınız sanki. Beklediğiniz bir borç, alacak. Ee, belki hiç de e, aklınızda yokken birdenbire bir bakarsınız kapınız çalmış ve e, alacaklı olduğunuz kişi size bunu e, efendim e, temin etmiş ve de e, sayıyor. E, adım atacağınız şu süreçteki konular e, dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi hem Akrep'te bu günlerde e, efendim e, Merkür Retrosu var e, ve de e, Venüs'le e, aksi davranabilir. Akrep Burcu, sevgili akrepler, sizin burcunuzda bu yeni ay. Tamamen kendinizle ilgili. Güç sizde. Bu gücü hissedeceksiniz. Şimdi yepyeni yollar, etki yaratma gücüne sahip olacaksınız. Yani e, gittiğiniz yerde görünürsünüz, e, kendinizle ilgileneceksiniz. Ruhen ve ceseden e, çok fazla kendinize dönük olacaksınız. Daha az, e, daha az e, lüzumsuz şeylerle uğraşmak, daha fazla kendinizle ilgilenmek ön planda olacak. Ufak bir kriz yaşanabilir. E, harcamalara dikkat edin. Çünkü bu kriz e, harcamanıza, para harcamanıza neden olabilir. E, yeteneklerinizle e, bazı kazançlar elde edebilirsiniz sevgili Günce. Efendim geldik sevgili yaylara. Sevgili yaylar, yurt dışı, hep var yurt dışı. Yurt dışı yayların hayatında e, efendim hep var sevgili Neslihan. Değerli dostlarım, gizli bir ilişki gündemde ya da sakladığınız bir durum, sakladığınız bir konu. Saklamakta da biraz e, geç kalmış da olabilirsiniz veya e, e, zorlanabilirsiniz. Ben bu sırrı şimdi nasıl taşıyacağım en iyisi söyleyeyim. Şimdi efendim burada e, e, adımlarınızı e, aslında adımlarınızı saklıyorsunuz, söylemek istemiyorsunuz ama yani bu şey e, su yüzüne çıkabilir. Çünkü neden biliyor musunuz? Hem e, dost bildiğiniz düşmanlar olabilir bu süreçte. Onlar da gün yüzüne çıkar. on ikinci evinizde çünkü bu e, efendim bu e, yeni ay onları aydınlatır e, ve de e, aşk hayatınızla ilgili bazı dedikodular da yayılabilir. Bu kişi de e, E, büyük ihtimalle bir yabancı, yabancı kültür, yabancı din, e, yabancı milletler, bir ecnebi, böyle bir kişi olabilir. Belki sizin haberiniz bile yok ama o sizi gizliden gizliye de efendim size aşık veya sizi seviyor olabilir. Ee, şimdi siz çok rahat hayır yok böyle bir şey diyebilirsiniz. Demeye devam edin ama bu şey ortaya çıkacaktır. Çünkü akrebin en büyük özelliği saklı gizli şeyleri ortaya çıkarmak. Geldik sevgili oğlaklara. Sosyal çevre. Ee, şimdi sosyal çevrenin konuştuğu konular ve Ali Bey. Ee, konuştuğu konular e, doğru olmayabilir. Sizi tahrik etmek, sizi üzmek, sıkmak için bir şeyler anlatılabilir. Böyle bir hikayeniz varsa. Bazı dostlarınızla, dost bildiğiniz arkadaşlarınızla, efendim e, belki araya bir mesafe koymakta fayda var, fayda olabilir. E, size ne yapmanız gerektiğini söylemek isterim. Şimdi on birinci ev çok güzel bir ev. Sosyal hayatla, sosyal faaliyetlerle ilgili bir ev. Ama e, burada bir şeyleri aydınlatacak. Hani derler ya, dostunu düşmanını tanı. Dostunu düşmanını tanı yani. Böyle e, iç dünyanıza şöyle biraz önem verin. Kimler dostlarım, kimler arkadaşlarım, hayallerimi artık değişik kullanayım. E, çünkü hayallerin de gerçekleşmesi, e, maddi konuların da gerçekleşecek evdir. on birinci ev çok büyük bir evdir. Ama burada dikkatli olmanızda fayda var. Efendim geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar, kariyer yaşamınızda, e, ebeveyn ilişkilerinizde belki biraz aralar açılabilir. Dostlarla, aynı e, e, konuyu e, savunan kişilerle ve de Şaban Bey. Efendim e, şaşkın ve öfkeli olabilirsiniz. Şiddet uygulamaya varacak kadar öfkeli olabilirsiniz. Şimdi atacağınız adımlar iş arkadaşlarınız, evlilik, e, gelinleriniz varsa, damatlarınız varsa, kendiniz bir gelin damatsanız, lütfen atacağınız, atacağınız, atacağınız olmaz. Atacağınız adımlara lütfen çok ama çok dikkat edin sevgili kovalar. Ee, bu, bu şey partner, partner, aa, partner, partnerinizle de ilgili olabilir. Ee, efendim çok ama çok dikkatli olun. Çünkü kariyeriniz bir anda geri plana itilebilir. Ee, siz akıllı, e, fikirli, güzel insanlar, dikkatli olmanızda fayda var. Geldik sevgili balıklara ve de son burcumuz. Değerli dostlarım, yirmi Kasım'da Akrep Burcu'nda yirmi sekiz derecede yepyeni bir ay, böyle incecik ışıl ışıl uzaklarla ilgili sosyal medya, medya, e, benim güzel Didem'im, Hülya'm, e, e, efendim ilişkili gerilimli gündem oluşabilir sosyal medya. Sosyal medyaya dikkat edin. Medyaya dikkat edin. Yani gerilimli bir hatta olabilirsiniz. Dikkatli olun çünkü bu süreçte de Merkür Retrosu var. Ne yapıyoruz? Konuşmalara, e, efendim e, yazılara, çizimlere, e, bir mesaj atacağınız bir mesaj, e, kullanacağınız internette bir e-mail, e, efendim hepsi bunların e, efendim size dönüşü güzel olmayabilir. Çok dikkatli olmanızda fayda var. E, Bu bir de çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz, değerli gördüğünüz dostlarınızla, arkadaşlarınızla da bir kırgınlık konusu olabilir efendim bu e, efendim bu yazacağınız yazılar veya konu, yapacağınız konuşmalar. Çok ama çok dikkatli olun. Özellikle de kamuoyu önündeyseniz değerli dostlarım, siyasetçisiniz, bir e, değerli bir sunucu arkadaşımızsınız, bir sanatçısınız, e, kamuya siyasetçisiniz, vekilsiniz. Yani dikkatli, çok dikkat, dikkat var. Neden? Yeni ay önümüzdeki şeyleri, e, günleri ve ayları aydınlattığı için bakın e, e, Merkür'le ve Venüs'le ve Akrep'teki bütün o birikmiş e, efendim e, gezegenlerle çalıştığı için de e, şey yapabilir. Rahatsızlık verebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Allah'a emanet olun. Yeni ay hepimize ışıl ışıl parlasın. Yeni ayı gördüğümüz yerde de eskiler ne yapardı biliyor musunuz? Böyle alt, ellerine bir altın falan bir parça gümüş. Altınlarınızı da yavaş yavaş elden çıkartın. Kimseyi dinlemeyin. Yavaş yavaş elden çıkartın. Gayri menkul alın. Mülk alın. Mülk alın. Ben öyle diyorum. Hani altın alın diye kaç ay yalvardım. Şimdi de yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hani birkaç ay içerisinde elinizden çıkarın. Ama ufak tefek de bir şeylerse zaten kalsın. Her zaman altın altındır. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.